Kamerayı.
Bir yana gel gel.
Gel.
Gel bir kız.
Anam ne güzel bu ya. Aman Allah'ım ya. Gel. Benim de torunum var sen gibi iki tane ya.
Ya.
Biliyorum.
Teşekkür ederiz genç.
Afiyet olsun ha.
Sağ olasın.
Oğlum şeye koymadın mı dolaba?
Koyduk da ısım şey olmuş, donmamış diye.
Tamam olsun olsun güzel.
Ha lan camını falan mı açık koyuyorsun su kapısını?
Fatma dondurma getiriyorum, kaşığı unutuyorsun.
Çaktırma.
Anam bu kızda da güzellik başka. Bir bak renkli gözlü.
Açayım da.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Gel Fatma.
Sağ olun.
Ben oradan yemeyeceğim.
<laughs> Olur mu ya?
Ya camını açılmadı.
Bu sizin. Dondurma sizin. Evet abi. Sen hiç bana kendini tanıtmadın abi. Sana kim derler? Necisin? Sen gün görmüş adama benziyorsun böyle.
Hay
Oturmasını kalkmasını bilen adamsın.
Hay Allah razı olsun.
Çok da çevren var. Çok tanınıyorsun. Ben bilmiyordum yani.
Allah razı olsun.
Kim derler? Sen kimsin abi? Bir tanıt kendini ya.
Bana Anayurtlu kuyucu Şemsettin derler abi.
Anayurtlu Kuyucu Şemsettin.
Kuyucu,
Evet. Vay be.
sondajcı, kuyucu.
Sontajcı evet çok güzel abi. Abi bahçen çok hoşuma gitti. Evet. Tabii kuyucunun kuyusu vardır.
Dostlar için gayrı bahçemiz.
<laughs> Çok güzel ya. Torunlar burada ne güzel bak.
Ama bu nasıl?
Her türlü meyve, sebze.
Açılmadı. Doğan. Lan oğlum bir bıçak gibi git de şu açılmadı lan.
Ben açayım mı dede?
Ya kız aç. Ben açamadım. Ye bakalım.
Gel bakalım.
Nasıl biliyorsan öyle yap.
Gel bakalım güzel kız, gel aç bakalım.
Hadi.
Aman Allah'ım.
Yap bakalım.
Bunlar ne güzellik ya. Allah Allah.
Kız bak bak tekniği varmış biz bilmiyoruz.
Bak. Evet. Evet. Biz de öğrenmiş olduk. Teşekkür ederiz. Aman Allah'ım ne kibarlık ya.
Bu himayeni bu huyini.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Yok abi öyle deme. Ya buranın sakinliği, yalnız oluşu çok harika. Evet.
Çevremiz orman.
Evet çevremiz, çevremiz orman, evet ne güzel abi. Kıyak adamsın abi ya. Evet. Şuhut'ta da tanınıyorsun değil mi abi? Bu çevre köyler, Şuhut Ovası, bütün köy.
Bütün bütün köyler tanır. otuz altı var köy tanır.
Evet.
Şuhut, şurada kime sorsan Şuhutlu bilir.
Evet tanınıyorsun yani.
Kazaya varsan sorsan
Evet.
ya bilir vatandaş.
Neyle geçti bu ömrün? Bu zamana kadar neler yaptın?
Ömrümüz hep
Kuyu.
böyle son da işi devam.
Öyle mi? Ama güzel bir iş ama ya. Değil mi? Mutlulukla biten bir iş.
Yani gerçekten öyle abi yani.
Evet.
Şimdi bütün kurda kuşa yani bir su çıkarabiliyorsak ne mutlu.
Ne diyorsun ya?
Yani
Ne kadar kuyu vurmuşsundur şimdiye kadar milleti sevindirdin?
yani hiç yoktan bin tane var. En yani en azından bin tane diyor.
Bir tane. Aman Allah. Evet.
Yani
Kaç tane kendiliğinden çıkan artezyen çıktı abi?
e, Artezyen e, iki, iki tane üç tane böyle bir çıktı kendiliğinde.
Öyle mi? Başka bir şey sorayım abi. Bu kuraklıkla ilgili, yeraltı suları ile ilgili, yağmurla ilgili ne düşünüyorsun abi?
Yağmurla ilgili biraz işte iklim değişikliğinden kaynaklanıyor.
Evet. Ne olacak sonumuz?
Yoksa Mevla bilir yani diyelim.
Öyle mi? <laughs> Tekrar sular çoğalar mı yani?
<laughs>
Kar falan artar mı böyle?
Kar da yağmıyor. Eski gibi kar yok.
Yağmıyor evet. Çeşmeler kuruyor ya hep.
Kuruyor kuruyor.
Evet.
Eskiden ve iki ay üç ay kar kalkmıyordu Cemalettin abi. Şimdi nerede kar? Kar görmüyoruz.
İki ay, üç ay kalkmayınca da tabii.
Yani toprak suyunu alıyordu.
Evet.
Her şey bir bol ganimet. Bütün o kar suları tabanlara iniyordu.
Evet.
Ama şimdi ne kar görüyoruz ne yağmur görüyoruz. Yağmur bile azaldı yani.
Abi sen çubuk da tutuyorsun su bulmak için.
Evet.
He. O hiç reklamını falan duymadık senin.
Tahmin ederiz ya.
Hiç reklam etmedin kendini ya.
Yok. Pek reklam etmeye şey yapmıyorum ben, biliyor musun?
<laughs> Hiç boşun olmadığını duyduk.
Yani <laughs>
<laughs> Davet etmiyorlar mı hiç? Buraya da bakıver falan diye.
eden oluyor.
Neden oluyor?
Bazı dostlara gidiyoruz öyle bak veriyoruz.
Evet. Vallahi güzel. Ne kadar güzel ya. Yani seyrek ama güzel bir meslek. Değil mi? Kursa falan gittin mi yoksa kendi kendine mi geliştirdin?
Kendi kendine.
Kendi kendine.
İlk önce eline.
Elle.
Eline.
Evet.
Eskiden altı metre indin miydi derya deniz su vardı.
Sizin ovada.
Yani bir tane pancar kooperatifi satardı, üçlü burla vardı.
Tamam.
Onlardan indiriveriyordik. Su motorunu taktın mıydı bacak gibi su.
Yok ya.
Vallahi öyleydi.
Şimdi kaç metreye indi?
Şimdi en azından elli metre, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre kadar üç yüz metre iniyorlar yani.
Kaçtı ha su?
Yani
Vay be.
mesela benim evdeki kuyu diyelim e, yüzdeki yüz dinamo, yüzde dinamoyla çalışıyordu mesela.
Hmm.
Şimdi otuz metre aşağıdan dalgıç alıyor.
Yani eskiden yüzden dinamo çalışıyordu. altı metreden çeker, ondan fazlasını çekmez mesela.
Anladım. Çekmez, evet.
Vallahi şimdi e, otuz metre geçik indi yani su yani şeye.
Evet. Vay be.
Yani, yani düşün, düşün artık.
Evet abi. Vallahi teşekkür ederim abi. Kaydettim senin konuşmanı.
Ettin.
Tamam mı?
Allah razı olsun.
İznin olursa şeyde YouTube'da da yayınlayacağım. Şuhut'un Anayurt köyünden Şemsettin. Kuyucu Şemsettin. <laughs> Evet.